Arslan Bulut, NATO'yu dünya ordusu yapmak mı? Profesör Doktor Anıl Çeçen, Devlet Ordularından Dünya Ordularına başlıklı son makalesinde küresel şirketlerin devlet gücünü ele geçirmesine karşı iki yüzden fazla devletin bir araya gelmesi ve Birleşmiş Milletler'in bu hedef çizgisinde yeni bir dünya devletine dönüşerek NATO'yu kendisine bağlı bir dünya ordusu yapması artık kaçınılmaz olmuştur dedi. Peki ama A B D komutasındaki NATO zaten küresel şirketlerin ordusu değil mi? A B D küresel şirketlerin devleti değil mi? Çeçen özetle şu görüşleri savundu. Devlet gücü ya da ülke iktidarı bürokrasinin elinden çıkarak sermayedarların eline geçmesiyle birlikte devlet mührü de el değiştirerek yüksek bürokrasiden büyük şirket patronlarının eline geçmiştir. Bu yeni dönemde dünya devletlerinde ordular ulus devletlerle beraber giderek küçüldükçe her şeyi satın alarak sonsuza kadar büyük ekonominin yönetimini ellerine alan patronlar devletin yerine şirketleri koyarken orduları da devletin elinden alma doğrultusunda özel askeri birlik ve sermaye mücadelesi veren yeni askeri yapılanmalar kurmaya başlamışlardır. Bu gibi girişimlerin sonucunda güvenlik alanı bir ticaret sahasına dönüştürülmüş ve normal askeri birlikler küçültülerek ortadan kaldırılırken bunların yerine güvenlik ve koruma şirketleri adı altında yeni yapılanmalar örgütlenerek devreye sokulmaktadır. Bugün gelinen yeni aşamada artık insanlık bir büyük dünya güç merkezinin öncülüğünde bir araya gelerek dünya barışı için yepyeni bir dünya ordusu kurmalıdır. Bu doğrultuda Atlantik emperyalizminin maşası olarak kullanılan NATO'nun öncelikle B M'ye bağlanarak bir dünya ordusuna dönüştürülmesi zorunlu olarak gündeme gelmektedir. Rusya Devlet Başkanı Putin ise tam da bu konuda kısa bir süre önce Petersburg'da yaptığı konuşmada bizim için önemli olan sadece siyasi egemenliğimizi ve milli kimliğimizi savunmak değil, aynı zamanda ülkemizin ekonomik, mali, mesleki ve teknolojik bağımsızlığını belirleyen her şeyi güçlendirmektir. Ulusal para birimlerinde uygun ve bağımsız bir ödeme altyapısının geliştirilmesinin uluslararası işbirliğini derinleştirmek için sağlam ve öngörülebilir bir temel olduğuna inanıyoruz. Yeni dünya düzeninde sadece güçlü ve egemen devletler söz sahibi olabilir. Aksi takdirde bütün haklardan yoksun koloniler olmaya mahkumdurlar demişti. Rusya'da da oligarklar devleti ele geçirdiklerini sandılar ama Putin'in uygulamaları onlara devlet gücünü hatırlattı. Ayrıca bugün Ukrayna üzerinden A B D-Rusya mücadelesi ve Tayvan üzerinden A B D-Çin gerginliği de gösteriyor ki NATO gibi bir gücün B M'nin ordusu haline gelmesi mümkün değildir. Rusya ve Çin orduları NATO'nun parçası mı olacak? Kısa ve orta vadede böyle bir durum mümkün değildir. Putin, Soğuk Savaş'ta zaferi ilan ettikten sonra Amerika Birleşik Devletleri kendisini Tanrı'nın dünya üzerindeki elçisi ilan etti.
Geçtiğimiz on yıllarda yeni, güçlü ve giderek daha iddialı merkezlerin oluştuğu gerçeğini görmezden geliyorlar. Her biri kendi ekonomik büyüme modeline göre kendi siyasi sistemini ve kamu kurumlarını geliştirmektedir ve doğal olarak onları korumak ve ulusal egemenliği güvence altına almak hakkına sahiptir. Çok kutupluluk kaçınılmazdır görüşündedir. Bence de doğru olan budur. B M Genel Sekreteri Guterres, nükleer yok oluş tek bir hataya bakar diyor. Böyle bir savaşta bir taraf diğerine boyun eğdirmeden tek dünya devleti ve tek dünya ordusu kurulamaz. Kuruldu diyelim, A B D veya Çin dünya jandarması değil, dünya zebanisi haline gelir. İnsanlık A B D veya Çin üzerinden küresel şirketlerin kölesi durumuna düşer. Uluslararası işbirliği savunulabilir ama kölelikle sonuçlanabilecek öneriler yerine ulusal egemenliği korumaya odaklanmak gerekir. Arslan Bulut.